Merhabalar, 20 Nisan Pazar günü olmasına rağmen çok fazla kamu personel alım ilanı geldi. 4 farklı kurumdan her gün 2-3 dakika ayırarak güncel kamu personeli memur atama ilanlarını takip edebilirsiniz. İlk kurumumuz Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre itfaiye eri alacak. Ortaöğretim 60 puan, 12 kişi, 7 kişilik itfaiye eri, İtfaiyecilikle ilgili ön lisans bölümlerinden mezun olmak 60 puan, B sınıfı sürücü belgesi istiyor bütün bu ilanlarda. Bir kadro itfaiye eri, makine, makine ressamlığı, konstrüksiyon 60 KPSS istiyor. Gene itfaiye eri, elektrik, elektronikle ilgili bölümler 60 KPSS, harita kadastro, harita ve maden ölçme ile ilgili bölümler ön lisans 60 KPSS istiyor. Lisans düzeyinde 2 itfaiye yeri 60 KPSS, iktisat, işletme, ekonomi, maliye, muhasebe, uluslararası ilişkiler gibi birçok bölüm var. Tüm bu ilanların açıklamalarını video açıklamalarına ekliyorum arkadaşlar, linklerini. Beden eğitimi öğretmenliği itfaiye yeri 5 personel 60 KPSS, makine mühendisliği itfaiye yeri, yerel yönetimler, mahalli idareler ön lisans, zabıta memuru, iktisat, işletme, ekonomi, maliye, muhasebe gibi bölümlerden zabıta memuru 5 personel, kamu yönetimi, siyaset bilimi, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler 60 KPSS, zabıta memuru, herhangi bir lisans mezunu olmak, herhangi bir lisans mezunu olmak gene sosyal hizmetler, lisans mezunu olmak, bilgisayar işletmenliği 70 KPSS istiyor. Bilgisayar işletmenliği, Türk Dili Edebiyatı 70 puan, tarih, tarih öğretmenliği 70 puan, ilahiyat, din kültürü, lisans, İslam bilimler 70 puan. Bir diğer bilgisayar işletmeni gördüğünüz gibi çok fazla ilan var. 9 personel, iktisat, işletme, ekonomi, maliye, muhasebe gibi bölümlerden 70 puan. Bilgisayar işletmenliği bölümünde arkadaşlar Milli Eğitim onaylı bilgisayar işletmenin sertifikası sahibi olmak istiyor. Bunların hepsinde kamu yönetimi, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler gibi lisans bölümlerinden 70 puan bilgisayar işletmeni, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İktisat ve İşletme Fakültelerinden 70 KPSS puan ve bilgisayar işletmenliği, halkla ilişkilerle ilgili bölümlerden 70 KPSS bilgisayar işletmenliğinde sertifikalar isteniyor. Tekniker kadrolarına baktığımızda 5 kadro, 7 kadro, 2 kadro, harita, inşaat, elektrik, makine bölümlerinden hepsinden 70 puan istiyor. Mimar, lisans düzeyinde mimarlık, bilgisayar mühendisliği, çevre mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, endüstri, inşaat, harita mühendislikleri, makine mühendisliği bunlar hep 70 puan. Şehir planlayıcısı, şehir ve bölge planlama lisans 70 puan. Peyzaj mimarı, istatistik, lisans bölümü mezunu, programcı, ön lisans, bilgisayar programcılığı, grafiker, hemşire, fizyoterapist ve diyetisyen, gördüğünüz gibi çok fazla kadro var. Şahsen veya iadeli taahhütlü posta ile 20 Mayıs 30 Mayıs tarihleri arasında Hatay Büyükşehir Belediye Yerleşkesi İnsan Kaynakları Şube Müdürlüğü'ne.
başvuru yapılacak. Günün ikinci ilanı Gebze Teknik Üniversitesi Sözleşmeli Personel 657 4B Devlet Memurluğu kadrosu 21 Nisan 8 Mayıs tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden online başvuru yapabilirsiniz. Koruma ve güvenlik görevlisi lise mezunu, destek personeli lise mezunu, destek personeli şoför lise mezunu, diyetisyen lisans beslenme ve diyetetik mezunu olduğunu görüyoruz. Günün üçüncü ilanı İstanbul Beykoz Veteriner hekim 2 kadro lisans düzeyinde veterinerlik 60 KPSS istiyor. 26 Mayıs 5 Haziran tarihleri arasında şahsen veya iadeli taahhütlü ile Beykoz İstanbul adresine başvuru yapılacak. Günün son ilanı Zonguldak ilk defa atanmak üzere 657 sayılı devlet memurları, zabıta memuru ve itfaiye eri alınacak mahalli idareler, yerel yönetimler ön lisans, B sınıfı sürücü belgesi 80 KPSS, itfaiye eri ön lisans, itfaiye ve sivil savunmacılıkla ilgili bölümler 80 puan ve lisans kamu yönetimi, yerel yönetimler, iktisat lisans programlarından mezun olmak olduğunu görüyoruz. 16 Haziran 18 Haziran tarihleri arasında Merkez Zonguldak Belediyesi'ne başvurular şahsen yapılacak, posta veya diğer şekillerde başvurular kabul edilmeyecektir. Her gün birkaç dakika ile kamu personel alım ilanlarını takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.